Hayatımda hiçbir şehirde bu kadar önümün kesildiğini... Aa, no, gracias, gracias, gracias.
Cigar. One good price.
No, ten- tengo mucho.
Good price.
No. Bulgaristan.
I drink a lot of rakia.
Rakı. <laughs> Bizi kesenler var. Do you like Fidel? Öğretmenin maaşı iki bin pesoymuş. İnanamıyorum. Yok, iki bin dedi. Dos mil dedi. Do you think Cuban people are happy or no?
Me?
Ha?
Arda Duran. Arda Duran.
Arda Turan si.
Arda Güler.
No. No. No.
No, same Cuban people stay happy here.
Arkadaşlar bir ilkokula geldik.
No, I don't know why. Maybe the people Cuba don't have the money. Money have you.
Arkadaşlar geldik Trinidad'a, bir eşyaları koyalım, hemen çıkacağız dışarı. Çantan var ya, elli kilo falan herhalde. Geldik, şu an eve giriyoruz. Aa, çok güzel. Evet, kasada kalıyoruz. Bunu eşyaları koyalım, anlatalım. Şöyle bir hızlıca hazırlandık. Kendimizi Trinidad sokaklarına atacağız ve size Trinidad'ı gezdireceğiz. Bir yandan buranın kültürünü anlatırken ama öncelikle size bu sistemden bahsetmek istiyorum. Bu tarz evlere casa particular deniliyor. Bu nedir arkadaşlar? İnsanlar kendi evlerini konaklamaya açıyorlar. Biz Airbnb'den tuttuk burayı ama siz isterseniz böyle gezerek de tutabilirsiniz. Ama Airbnb her zaman daha güvenlidir. Bunu unutmayın. Bakın, bildiğiniz kadının evi. Bu kadın. Burası salon. Burası ortak alanı evin. Casa particular. Şunu da söyleyeyim. En uygun fiyatlı sistem, yani en fiyat performans sistem bu oluyor Küba'da. Aklınızda olsun, otellerden ya da Airbnb'nin direkt tuttuğunuz evlerinden daha hesaplı Casa Particular'da kalmak. Atın üstüne damga yapmışlar.
Turquía? Istanbul?
Yes bro, İstanbul öyle.
Hola. Good price. Arda Duran.
Ha?
Arda Duran. Arda Duran.
Arda Turan si.
Arda Güler. Arda Güler.
Arda Güler you like?
Yeah, yes. What's your name?
Ay.
What's your name?
Çağatay.
Cigar. One good price.
No, ten, tengo mucho.
Good price. Good price. We, to, all, all, todos, todos for twenty euro.
Tengo mucho. Ha? Todos por yirmi euro.
twenty euro. Good price, friend.
I have mucho. Bu böyle arkadaşlar, yani çok fazla insan geliyor. Havana'da da böyleydi. Hatta bu arkadaş çok ısrarcı bile değildi yani, hani çok daha ısrar edenler olabiliyor. Ama anlaşılır bir durum. Ülke ekonomik olarak biraz sıkıntılı zamanlar geçiriyor. Özellikle pandemi döneminden sonra gerçekten sıkıntı yaşanmış burada. Şu gördüğünüz merdivenlerde bir sürü sandalye var, görüyorsunuz. Özellikle akşamları burası bayağı hareketleniyor dostlar. İnsanlar geliyor, burada oturuyor, bir şeyler içiyorlar, eğleniyorlar, müzik oluyor. Çok güzel. Ve at binenler genelde buradan başlıyorlar at binmeye. Bir şehir gezintisi yapıyorlar. Hadi gidelim Plaza Mayor'a.
Plaza Mayor şehrin ana meydanı. Daha birkaç tane daha meydan varmış ama en büyük olan burası. Göstersene aşkım.
Etrafında güzel renkli sokaklar var.
Evet.
Kafeler, barlar var.
Yani Trinidad'ın aslında en büyük özelliği böyle renkli sokaklara sahip olması diyebiliriz. Çok renkli bakın, sarı, turuncu, mavi, yeşil, estetik bir görüntüsü var. Bir de küçük bir kasaba olduğu için burası yani Küba'nın tam ortasında yer alıyor konum olarak. Küçük, şirin, tatlı, güzel restoranların, kafelerin, barların olduğu, renkli sokakların olduğu tatlış bir şehir Trinidad. Ziyaretçileri tarafından en çok beğenilen kasabalardan biri Küba'da. Domates satıyorlar bakın şeyin içinde, yolun ortasında. Kübalı ablalar geliyor vallahi. Sürekli bir şey istiyorlar. Şey diyor bakın arkadaşlar, bu da mesela bir taktik. Diyor ki bana parasetamol verir misin diyor. İşte bana şu ilacı verir misin diyor. Bazen diyor ki bana şu sabunu verir misin diyor. Bunu söylemesinin sebebi direkt para isterse siz hani boş ver deyip hani geçiyorsunuz ya. Sabun istediğinde aa lan ne kadar ihtiyaçları var paraya deyip para veriyorsunuz. Doğal olarak daha böyle insani hissediyorsunuz. O bir taktik olmuş burada. Havana'da da aynıydı. Sabun, parasetamol, ilaç, bu tarz şeyleri isterken aslında sizden bir nevi para istemenin taktiği. Bu arada insanların gerçekten ihtiyacı var. Hani yok demiyorum, burada zor şartlar altında yaşıyorlar Küba'da. Zaten komünizmle yönetilen bir ülke. Yani özellikle pandemiden sonra diyeyim arkadaşlar, gelirleri bayağı düştü insanların burada. O yüzden onu da göz önünde bulundurmak gerekiyor. Hani herkes para istiyor, dilenci çalışmıyorlar falan gibi değil. Biraz da onların açısından bakmak gerekiyor. Biz de mesela veriyoruz yani. Hani gezerken biriyle fotoğraf çekildiğimizde ona para veriyoruz. Yerel halktan bir şeyler satın almaya çalışıyoruz. Bunun gibi şeyler de yapmaya çalışıyoruz burada destek olmak için halka.
Ama tabii ki şey de çok yoruyor. Her geçen insanın sürekli senden bir şey istemesi. Ben gezdiğim yerlerde bir burada gördüm, bir de Zanzibar'da bu kadar çok.
Bence benim için bir numara Havana'ydı. Hayatımda hiçbir şehirde bu kadar önümün kesildiğini, durdurulduğumu, bir şey istendiğini, konuşmaya çalışıldığını, hemen gitmediklerini en çok Havana'da gördüm. İki numara Zanzibar derim ben. No, gracias hermano. Ah, no, gracias. Gracias, gracias papa. Ya adam şu an kullanımda olan parayı bana <laughs> satmaya çalışıyor. Zaten o para kullanımda yani. Film gibi değil mi? Bazen çizgi film gibi geliyor. Sokaklar boş şu an için. Bakın şimdi bu bisikletler de buranın taksileri. Havana'da da vardı. Bunlarla genelde dört yüz beş yüz pesoya götürüyorlar. Yani bir iki dolara götürüyorlar. Şu da çok ilginç ya. Evlerde hep böyle demir parmaklıklar var. Kafes gibi. Abi aracını da içeri almış. Yani güvenlik amaçlı böyle yapıyorlar. Bakın hep dantel var içeride. Bahsetmiştik videonun başında.
Bak burası dükkan ama insanların evi burası.
Aynen, hem dükkan hem insanların evi.
Yani buradan beğeniyorsun, o sana <laughs> getiriyor.
Getiriyor oradan.
Dostlar, Küba bildiğiniz gibi komünizm rejimiyle yönetilen bir devlet. iki bin on altıya kadar Fidel Castro hükümetin başındaydı burada. Ve C I A tarafından altı yüzden fazla suikast girişimi yapılmış kendisine. Ama hepsinden sağ çıkmayı başarmış. C I A de bu suikast girişimlerin üç yüzünü yalanlamamış. Şimdi Küba halkı özellikle pandemiden sonra çok büyük bir ekonomik kriz yaşamaya başlamışlar. Birçok mekan kapanmış, geçim sıkıntısı başlamış ama pandemiden önce de bu tarz sıkıntılar varmış. Sadece pandemiden sonra o sıkıntılar bir hayli çoğalmış diyebiliriz. Burada devlet vatandaşlarına ücretsiz sağlık ve eğitim hizmeti veriyor. Yani okula giden çocukların herhangi bir masrafı olmuyor kendilerinin harcadığı. Devlet bunların hepsini karşılıyor. Sağlık hizmeti de aynı şekilde. Bütün hastaneler Küba vatandaşları için burada ücretsiz. Devlet halkına gıda yardımı yapıyor. Karne dedikleri bir sistem var. Ellerinde belgelerle gidiyorlar. Devlet halkı için her ay işte pirinç, ekmek ve benzeri gibi temel gıda ihtiyaçlarını karşılıyor. Ama tabii ki bu yeterli olmuyor insanlar için. Kendileri diğer ihtiyaçlarını aldıkları maaşlarıyla satın alıyorlar. Yani yeme içme için devletin verdiği gıda yardımı yeterli olmuyor. Bunun dışında burada insanlar sadece kendi işlerini yapmıyorlar. Mesela doktorlar, mühendisler, öğretmenler, bunların hemen hemen hepsi turizmle ilgili ikinci bir iş daha yapıyorlar. Onun dışında bir de şöyle bir şey var. Küba'da yaşayan insanların birçoğunun Amerika'da akrabası var. Akrabaları burada Küba'da yaşayan akrabalarına para yardımı yapıyorlar. Bu sayede insanlar geçimlerini sağlamaya çalışıyor ama her insan bu kadar şanslı olmayabiliyor. Küba'da geçim sıkıntısı yaşayan da birçok insan var. Zaten sokakta turist görünce hemen yanına gelen, bir şeyler isteyen, bir şeyler satmaya çalışan ya da işte zor durumdayım, para ver diyen ya da işte ilaç alacağım, sabun alacağım ve benzeri gibi şeylerle sizin yanınıza gelen birçok insan görmeniz mümkün. Şehir gerçekten tatlı, sevimli bir şehirmiş. İnsan gezdikçe anlıyor. Çok güzel gün batımları, sakin, onların deyimiyle insanlar daha trankil. Şu anda rastgele yürüyoruz sokakta. Yani ilk günümüz olduğu için şöyle sokakları keşfediyoruz. Ne var ne yok, neresi güzel, nerede insanlar yoğun yaşıyorlar. Peynirli kraker, bakar mısınız? Küba'da, Trinidad'da sokakta gezerken Türk bisküvileri görüyoruz. Saray Holey, peynirli kraker. Abi bunu birçok ülkede gördüm ya. Gerçekten geçen Havana'da da bir barda otururken Türk suyu getirdiler bize.
Ben de diyorum bu suyun tadı neden bu kadar güzel?
Sultan. Güzel. <laughs> Afrika'da bile vardı yani. Böyle Türk markaları çoğu markette satılıyordu. Burada da bir taverna var. Bu da geleneksel barları. Bak mesela ışık yok içeride. Acaba elektrik kesintisi başladı mı?
Saat altıda elektrik kesintisi Başlıyordu.
Öyle
Saat altıya on var.
Evet. altıya on var. Öyle bir şey var arkadaşlar. Her gün, hemen hemen her gün Trinidad'da elektrik kesintisi yaşanıyormuş ve akşam altıda oluyormuş sanırım genellikle. Birkaç saatte sürüyormuş. Kaç saatte?
altı ile on arasında elektrik kesintisi. Planlı bir elektrik kesintisi.
Aynen.
O yüzden
Ülkede enerji sıkıntısı var, yakıt sıkıntısı var. O yüzden planlı bir elektrik kesintisi yaşanıyor. Burada lokal insanlar hem muhabbet ediyorlar hem bir şeyler içiyorlar. Hola. Dos cerveza frío? Frío por favor. Gracias. Dolabı taşıyorlar. No eléctrico ahora? No.
versene bir.
Elektrik bitmiş şu anda. Elektrik yokmuş. Bakalım getirecekler.
Niye öyle yapıyor?
Bilmiyorum ki. Oh, frío.
Aa, buz gibi.
Perfecto. Una más por favor. Ah, okay. Gracias. Ne kadar dedi? dört yüz dedi sanırım. Gracias. Bir buçuk dolara iki tane bira aldık şimdi. Çok tatlı bir hava var yani. Etraf rengarenk. Dayılar takılıyor. Bizi kesenler var. Burada takılanlar var. Lollipop satıyor, yanında bira satıyor. İlginç bir ortam yani.
Buz yapmışlar biraları. Sonra buzların erimesini bekliyorlar.
Evet. Erimesini bekliyorlar. Akşam nasıl oluyor acaba burası? Onu da merak etmiyor değilim yani.
Bu arada otellerde ve kafe restoranlarda jeneratör olduğu için elektrik var. Yani turistler o şeyi çok çekmiyorlar burada. O elektriğin yokluğunu çok hissetmiyorlar.
Bu abinin kafası biraz güzel. Bağıra bağıra mahalleliye laf atıyor ama zararsız gözüküyor yani. Every day they create this stand here.
Yeah, until Saturday.
Okay, but not many people around.
No, I don't know why. Maybe the people Cuba don't have the money.
Ah.
Money have you.
What's the population here?
Around uh, seventy-five thousand people.
seventy-five thousand people.
Thousand people.
Havana'nın onda biri falan yani. Havana one million.
One million. Because three million go to the United States.
one million. Ah, yo crear videos para viajar.
Okay, aquí, video, vete para aquí, tira video, video for us.
Está bien. <laughs>
Video for us.
Eh, vives aquí?
Yes, I live in Trinidad.
Ah, okay. How do you speak good English?
Because I went to school.
You went to school.
Yeah, a tourist school.
Tourist school. Most people in Trinidad speak English?
Somebody, some of them.
Some of them, yeah? Ah, okay. And where do people go in general in the evening here?
In the live, maybe uh, Casa de la Música, yeah, Casa de la Trova.
Casa de la Música. Uh-huh. Local people?
No, no, normal people.
What about local people, where they spend their time?
You go to the disco in the in the ground.
Underground.
Disco on the ground.
Şey, mağara disco var ya bir tane.
Mağara Disco. Do you know the name?
Uh, Ayala.
Ayala. Ayala'yı duymuş muydun?
Ayala Disco.
Ayala Disco. And where do you like to spend your time most in Trinidad?
Ayala Disco during the night.
Ayala Disco.
Yeah.
Uh, have you ever lived outside of Cuba?
Me, sometimes I've traveled, but I don't never live there.
Yeah. Where have you been?
In uh, Panama, when I was young, I played baseball. After that, in Nicaragua, in the national team of university team.
Okay.
And I studied in Sofia, Bulgaria.
Bulgaria?
In Sofia.
You studied in Bulgaria?
Yeah, Lechena Fiscultura.
Okay, how many years?
Uh, one year.
How did you go to Bulgaria?
Because that's it um, uh, for the government.
Bulgaria is our neighbor, neighbor country.
Neighbor, yeah, the Turkey. I know.
Yeah, Bulgaristan.
I drink a lot of um, rakia.
Rakı.
Yeah.
<laughs> Çok rakı içtim diyor.
Rakia.
Bulgaristan'da çok Türk'le karşılaşmış, tanışmış.
Rakia.
Wow. How many kids in general Cuban people have?
I don't know.
You don't know?
Exactly now.
Is it more than three in general or less than three?
Less, less.
Less than three, yeah? Okay. And do you work here?
No, it's that my friend is working here in the, in the beers. He's selling beer.
Oh, okay. Mucho gusto.
Nice to meet you.
Encantado conocerte.
I hope to see you next time.
See you next time. Tomorrow we are here again. Çok tatlı bir adamdı ya. Hiç yani bir beklentisi yoktu. Gerçekten sohbet etti. Video çekebilir miyim diye sordum. Tabii ki dedi, video çek dedi, konuşalım gel dedi. Cana yakındı yani.
Trinidad'da biraz sıkıntı internet. Havana'da o kadar değildi. Kendi hattımızla gayet iyi bağlanabiliyorduk böyle video izlemenin dışında falan. Genel şeyleri yapabiliyorduk ama burada bayağı sıkıntı. Harita falan bile açılmıyor.
Açılmıyor. Gidelim o zaman Casa de la Musica'ya.
Evet gidelim bak.
Bu sokaktan şimdi Cafe Don Pepe diye bir yere gidiyoruz. Orada bir karnımızı doyuralım. Ondan sonra kendimizi sokağa atalım bakalım. Günümüz çok güzel başladı. Sayelerinde.
Porque tengo un buen amigo. Guantanamera, Guajira, Guantanamera,
Cafe Don Pepe. Girdik bakalım. Aa, tatlıymış. Çok tatlı bir mekan. Ne güzel mekanmış ya. Şuraya bak. Kahvaltımız geldi arkadaşlar. Hilal sadece peynirli söyledi. Şimdi domatesi ekstra söyledik.
Yanına domates ve bir Amerikan
Normalde bu yoktu. Aslında bu yoktu. <laughs> Bir de Americano var.
ve bir Americano.
Burada her istediğinizi her zaman bulamıyorsunuz. Özellikle yeme içme konusunda. üç sandviç, iki tane de Americano kahve aldık. iki bin yedi yüz elli peso, yani sekiz dolar tuttu. Dostlar, Trinidad şehri Orta Amerika ve Karayiplerin en eski şehirlerinden biridir. bin beş yüzlü yıllarda kurulmuştur bu şehir. bin sekiz yüzlü yıllarda ise bu şehre şeker kamışı üretim merkezleri açılıyor, kuruluyor. Ve o dönemde bu şehir zenginleşmeye başlıyor. Çünkü ithal ediyorlar. Ülkenin şeker kamışı üretiminin üçte ikisini karşılıyor şehir ve bin sekiz yüzlü yıllarda altın çağını yaşıyor Trinidad şehri. Ardından köyde şeker kamışı fabrikatörleri gibi köy ağaları oluşuyor. Zenginler oluşuyor. Bu insanlar da şehrin en gözde merkezi Plaza Mayor çevresinde büyük evler yaptırıyorlar.
Trinidad şehri İspanyollara karşı bağımsızlık savaşı verirken İspanyollar buradaki şeker kamışı üretim merkezlerini yerle bir ediyorlar. Ve bu süreçten sonra Trinidad şehri tekrar aşağı doğru bir düşüşe geçiyor. Yani zenginleşen şehir fakirleşmeye başlıyor. Trinidad'ın tarihini özetle bu şekilde anlatabiliriz ama aslına bakılırsa bu şehir Havana'dan bile daha köklü, daha eski bir şehir olarak geçiyor. Trinidad günümüzde ise rengarenk evleri, sokak sanatçıları, güzel restoranları, müzikleriyle turistik bir şehir olarak varlığını devam ettirmeye çalışıyor. Trinidad şehri bin dokuz yüz seksen sekiz yılında Dünya UNESCO Mirası listesine giriyor. Bu tarihten sonra şehirde turizm biraz daha canlanıyor. Bunun sebeplerinden biri ise şehre daha çok dikkat etmeye başlıyorlar. Evler daha renkleniyor, sokaklar daha güzelleşiyor ve bu sayede burada turizm canlanıyor Trinidad şehrinde. Ve şu anda Küba'nın en ünlü, en gözde turistik şehirlerinden bir tanesi Trinidad. Trinidadlılar sakin bir hayat yaşıyorlar. Bunu gördük. Burada kaos yok. Burada sakin bir kasaba hayatı var. Bir köy hayatı var yani açıkçası. Buradan da çanı vuruyorlarmış. Yani kasabayı Fidel'e karşı, devrime karşı korumak için bu kule bir nevi gözlem evi olmuş. Okula geldik. Vay. Hola. Arkadaşlar bir ilkokula geldik. Şu an sokakta görüp bizi davet ettiler buraya. yirmi altı tane öğrenci varmış. Matematik dersinde yakaladık. Profesörleriymiş. Burada eğitim görüyorlar. Okuma yazma oranı çok yüksek. Küba'da yüzde doksan sekiz civarında bir okuma yazma oranı var. Okuma yazma oranının en yüksek olan ülkelerden bir tanesi Küba. Cuántas horas en la día?
Ocho.
Ocho horas.
De ocho a doce y de dos a cuatro.
Okay. Dos a cuatro. ¿Y cuántos días por semana?
De lunes a viernes.
Luna viere. Cuatro di cinco días. Haftada beş gün eğitim görüyorlar ve günde sekiz saatle on iki saat arası ders alıyor çocuklar. Pırıl pırıl. <laughs> Burada da Fidel Castro'nun bir portresi var. Dünyada en uzun süre konuşma yapan lider olarak da Guinness Rekorlar kitabında rekoru var. No necesitan pagar, sí?
No, en la, aquí las escuelas no necesitan.
Okay. Hay una solo una clase, pero otra clase?
Primero, cuarto, tercero, segundo, desde prima hasta cuarta.
Aa, okey, okey. Yan yanaymış sınıflar. Burada dör, burası dördüncü sınıfmış ilkokulda. Orası birinci sınıfmış. Güzel bir okula da girmiş olduk ve okul sistemini görmüş olduk. Bakın yuvarlak içinde karışık oturuyorlar. Arka arkaya sıralı şekilde değil. Televizyon var küçük bir tane, tahta var. Buradan da dışarıyı görüyorlar.
Dostlar, burada tabii ki insanlar çok fazla konuşmak istemiyorlar. Kendi ülkesini de hani kötülemek istemeyenler de olabiliyor. Ve kameraya çıkmak istemeyenler de gayet doğal olabiliyor. O yüzden içerideki öğretmen ben konuşayım dedi ama beni çekmeyin lütfen dedi. Biz de sorduk ne kadar kazanıyorsun aylık diye. Öğretmenin maaşı iki bin pesoymuş aylık. Aylık iki bin peso. on dolar yapıyor. Yani inanamıyorum. on dolar maaş alıyor. Yok, iki bin dedi. Dos mil dedi. iki bin. Bilmiyorum, yirmi dolar olsa genelde, çünkü biz yirmi yirmi beş dolar olarak duymuştuk. Bu okula gelirseniz ismi eski Escuela Primaria Eduardo Garcia Delgado olarak geçiyor. Trinidad'da zaten kulenin hemen çaprazında yer alıyor dostlar. Yardım yapmak isterseniz bu okula gelebilirsiniz. Bakın kulenin hemen şu çaprazında bir okul var. Biz de naçizane tabii ki biraz yardım yaptık ama gelirseniz buraya uğramayı ihmal etmeyin. Çünkü çocuklara, öğretmenlere bizim de bir faydamız dokunsun. Hola. Oy, Dalmaçyalı, kurban olurum sana.
Aa, en son Dalmaçyalı ne zaman görmüştüm hatırlamıyorum.
Gel. Oy, kurban olurum. Kurban olurum sana. Çok tatlı. Yerim seni, yer yer. He's very beautiful ha. <laughs> Gracias. Trinidad'da şu an tipik bir mahalledeyiz. Yani daha çok lokal insanların bulunduğu, hiç turistin olmadığı normal yaşamı görüyoruz aslında burada. Ana, guava mıymış?
Hı hı. Bu farklı değil mi?
Es, es blanco o es colorada, pembe içi.
Colorado. Colorada.
İkisinin de mi?
Aynen. Bu farklı bir şey.
Olur, alalım.
Alalım. Bakalım ne kadar diyecek. Yumurtayı da burada satıyorlar.
doscientos cincuenta.
Dos cincuenta.
doscientos cincuenta pesos.
iki yüz elli diyor.
Vereceğiz aşkım.
<laughs> Tamam.
Yani o turist şeyi muhtemelen vereceğiz.
Aynen, verelim hadi. Ya acayip bir mahalleye girdik. Çok lokal. Köpeğe bak. Çok acayip büyük bir köpek var orada. Okey oynuyorlar. Hola. ¿Qué es su nombre de jugar? Domino oynuyorlarmış.
¿Sabes jugar?
Ha?
¿Sabes jugar?
No sé.
Siéntate.
Okay. Al aşkım. Yo, yo veo eso. Ha, okey gibi. Küba'da Trinidad kasabasında bu küçük kasabadaki evleri gösteriyorum size. Hepsinde demir parmaklıklar var. Dışarı izlemeye bayılıyorlar. Bunu videonun başında da size söylemiştim. Sokağın dışında bir yol ayrımındayız. İnsanlar yine hep evlerinin önüne oturmuşlar. Klasik yani. Çünkü internet yok. İnternet bizim geldiğimizden beri çekmiyor. Sokakta falan internet yok arkadaşlar Trinidad'da. Wi-Fi de yok. Yani kafelere gidiyorsunuz, Wi-Fi var yazıyor.
Ama bağlanamıyorsunuz. Çekmiyor. Bağlansanız bile çekmiyor. E bu yüzden insanlar ne yapıyor? Hala eski dönemdeki adetleri yerine getiriyor. Ya muhabbet ediyorlar, ya oyun oynuyorlar, ya boş boş oturuyorlar. Böyle eski zamanlara ışınlanmış gibiyiz. Biz çocukluğumuzda misket oynardık. Sonra o kültür bitti. Şu anki çocuklar Türkiye'de tabletle oynuyorlar ama bakın burada hala misketle oynuyorlar. Size o yüzden zamanda yolculuk diyoruz ya, elli yıl öncesi bunu kastediyoruz. Çünkü burada internet yok zaten sokaklarda. Trinidad'da özellikle hiç yok. Çocuklar ne yapacak? Misket oynuyorlar abi. Aynı bizim çocukluğumuz gibi. Uh, what's your name, brother?
Raymond, Raymond of Black Coral.
Raymond.
All Cuban people speak me Black Coral because maybe me are the more, more black people in all city is me. You understand me?
Okay, brother. Raymond.
Raymond.
Nice to meet you. Can I come in?
Yeah, yeah, coming.
Okay.
This is my house, your house.
Okay. Hola, mama.
You see my mother.
¿Cómo estás? How old is her?
Okay. Yeah, it's uh, eighty, eighty-nine.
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 Okay. Hola, papa.
Yeah, this is brother.
Brother?
Brother.
Okay. Şu anda bir Kübalı'nın evine girdik.
Listen, how many days you stay here?
Uh, two weeks.
Ah, two weeks. In Trinidad, how many days?
Ah, no. Three, four days.
Yeah, tomorrow you stay here.
Yeah.
Because listen, my job now in hotel is closed. Every day, every day I go to fishing in the beach. For example, sometimes I cook in house.
Okay.
For tourists, lobster fresh. For you want tomorrow night, you eat lobster here is big lobster and include fillet the fish.
Yeah.
Include rice, ensalada de fruit, ensalada vegetal, and banana fry. My importer guarantee no is good food, you don't pay. Not eat here in another house because my brother have one house from there.
Uh, in the house you cook it.
Yeah, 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 you could.
Or lobster.
Lobster.
Okay, it's your room or?
Yeah, it's my room.
Okay. Abi bakar mısın? Televizyon açık.
Para prevenir las infecciones respiratorias en los niños.
Adam diyor ki başka bir eve gideceğiz.
This house is my mother. The my, my mother.
Your mother.
And another house is me and my brother.
Annesi burada kalıyormuş. Okay. Diyor ki diğer evde ıstakoz yapacağız diyor. Beğenmezseniz diyor para vermeyin diyor. Yarın gelin diyor. Ama yarın burada değiliz. Burası banyo. Can I open light? Ah, still electricity you have. Is generator or electricity?
Yeah, electricity.
Okay. Böyle bir banyoları var arkadaşlar.
It's very big house.
Yeah, big house.
Bakalım bu, this is the kitchen, right?
Yeah, no, no, when I cook for tourists.
Diyor ki sana ıstakoz pişirmek istediğim yer bu mutfak değil, o başka bir yer diyor. Burası benim evim diyor. Okay, başka bir eve gideceğiz şimdi bakmaya. Burası da bahçeleri. Buen dia.
For you, for you eat lobster fresh is here.
Here, okay.
It's here because it's, uh, it's uh, more clean here.
Okay.
<laughs>
<laughs> Yarın gelirseniz burada ıstakoz yaparım diyor. Bu adamın durumu fena değil bu arada. Bence. Buzdolabı. Nice. You have big houses.
Yeah, yeah.
<laughs> This is the balcony?
Yeah, balcony.
Very cool, brother.
Ah, I don't have the kit here in this moment. This terrace.
It's okay. Güzel. Burada da bir oda var. Oo, baksana bir sürü kıyafetleri var. Burası bir kadın odası sanki. Erkekmiş. Who is staying here in this room?
Yeah, this uh, my brother, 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 brother.
A brother, brother. Kardeşi kalıyormuş burada. You have a nice house compared to other houses here. We, it's our first time in a Cuban house, but very nice.
You? <laughs> In Ancon Hotel in the beach.
Aa, bahçeyi temizliyormuş Ancon Otel'de.
But this uh, for my for my job, my job is nothing in all Cuban. It's a very, very bad system because Cuban is all system here is communist system.
Yeah.
For example, in my my stipend for the government is two thousand Cuban pesos.
Aha.
It's nothing.
In, in a month.
For months, Cuban pesos.
iki bin peso kazanıyormuş ayda. Yani altı dolar yapıyor.
Listen, this for months, for one month.
Yok, pardon. Evet, altı dolar yapıyor.
For one month, it's impossible.
So it's your second job. You fish and cook for tourists.
Exact, exact.
I wish I had more time. I hope so. In the evening we can come here to have some lobster with you.
No, sometimes many tourists come here for eat because Luri, uh, for tourists look fresh, fresh lobster.
Okay.
<laughs>
You think the salary is not enough for people living here?
Mm. It's not.
But the life, people are
I sing, I sing every day. Maybe when change for system here, or maybe I fly for another country. Because all Cuban people go to American.
really. Uh, you wanna live in the Florida?
Yeah. Florida, but it's very, very expensive. I need many, many money.
Okay. Do you like Fidel?
Mm, Fidel, this president now is bad, bad, bad president.
Rauf. Do you think Cuban people are happy or no?
No.
No. Okay.
System here is impossible.
I understand.
Difficult, difficult system here.
Oh, mucho gusto, hermano.
Difficult system. Yeah, thank you for listening and nice talking to you.
Muchas gracias.
Mucho
Thank
Thank you so much.
gusto.
you, Flower.
Thank you.
<laughs>
<laughs> Ya gözümüzle gördük, anca öyle inanıyoruz.
Bye bye.
Çünkü adam ayda iki bin peso kazanıyor. Yani burada bir restoranda bir turistin yiyeceği yemek aşağı yukarı iki bin peso, yani şeyden kalksan altı dolar yapıyor dostlar.
iki bin peso.
Yani aylık altı dolar para kazanıyor ve bir otelin bahçesini temizliyormuş. Yaptığı iş bu. Sabahki öğretmen de maaşıyla ilgili iki bin peso alıyorum demişti. Bunu burada yaşayan başka bir insana, Rafael'e sorduk. Bizim o e, üniversitedeki tarih öğretmenine. O da demişti aşağı yukarı üç bin peso alır ilkokul öğretmenleri demişti ama üniversite öğretmenleri de işte altı bin pesoya kadar çıkıyor demişti. O da olsa olsa yani yirmi beş dolar falan yapıyor üniversite öğretmenlerinin maaşı aylık. Orta halli bir Kübalı'nın evine girmiş olduk. Onu da görmüş olduk. Şimdi bir merkeze doğru yürüyoruz.